Kurbağa Prens Masalı. Bir zamanlar tüm dileklerin gerçek olduğu bir devirde bir kral ve güzeller güzeli bir kızı varmış. Kız o kadar güzelmiş, o kadar sevgi doluymuş ki kral kızın her istediğini yerine getirirmiş. Bir gün babasına, "Baba, artık eski oyuncaklarım ile oynamak istemiyorum. Çok sıkıcılar. Yeni bir oyuncak istiyorum," demiş küçük kız. Kral, "Canım kızım, benim için çok kıymetlisin. Bu yüzden dedemin bana küçükken verdiği bir oyuncağı ben şimdi sana vermek istiyorum." Kral bunu söyledikten sonra yanındaki kasadan altın bir top çıkarır. "Artık bu top senin olabilir. Bu top güneşin altında bile güneşten fazla parlar. Bu topu asla kaybetmemelisin," demiş kızına. Küçük kız teşekkür edip "Sen dünyanın en harika babasısın" deyip babasına bir buse kondurup yanından ayrılmış. Prenses hemen topla oynamak için bahçeye çıktı. Önce topu attı, sonra peşinden kendisi gitti. Oyuna devam ederken karşısına çok çirkin bir kurbağa çıktı. Kurbağaya bakarak "Hemen git buradan pis çirkin kurbağa" dedi. Kurbağa, "Çalıların orada dikkatimi çektin. Güzelliğin ile beni büyüledin. Seninle arkadaş olmak istiyorum. Birlikte oyunlar oynarız" dedi. Kız kurbağaya, "Bunu nasıl düşünürsün? Senin gibi çirkin ve sihir dolu bir kurbağa ile asla oynamam. Ben dünyalar güzeliyim. Senin gibi pis bir kurbağayla nasıl oynarım?" Kurbağa cevap vermiş. "Ben çok iyi zıplarım, yüzerim. Top kaçtığı anda hemen getiririm. Benden daha iyi bir oyun arkadaşı bulabilir misin? Senin gibi pis bir kurbağa ile oynayacağıma tek başıma kalırım daha iyi." Prenses kurbağayı ardında bırakıp şatosuna döndü. Sonraki gün kendisine hem kurbağanın onu bulamayacağı hem de sakin ve huzurlu bir yer olan kuyunun yanındaki ıhlamur ağacının altına geçti. Topu havaya attı, tam tutmak üzereyken top güneş ile parladı ve prensesin gözlerini kamaştırdı. Prenses topu tutamadı ve top kuyunun içine kaçtı. "Olamaz, babamın hediyesi altın topum kuyuya kaçtı. Ama bu kuyu çok derin, nerede olduğunu bile göremiyorum." Birden ağlamaya başladı prenses. Kimse ona yardım edemezdi. Ağlamaya devam ederken bir ses duydu.
Neden böyle ağlıyorsun? Kalbim taştan olsa bile dayanamam. Prenses etrafına bakındı. Sesin nereden geldiğini bulmaya çalıştı. Sen miydin çirkin kurbağa? Ağlamamın sebebi pırıl pırıl parlayan altın topumun kuyuya düşmesi. Kurbağa, sen üzülme. Ben sana kolaylıkla yardım edebilirim. Ama sen bana bunun karşılığında ne vereceksin? Eğer topumu çıkarabilirsen ne istersen onu veririm. Elbiselerimi, takılarımı, altınlarımı, hatta başımda duran tacı bile verebilirim, demiş prenses. Elbiselerini, takılarını, altınlarını ya da tacını istemiyorum. İstediğim şeyler benimle arkadaş olman, birlikte oyun oynamak, aynı sofrada oturup yemek yemek, aynı içecekten içmek. Eğer kabul edersen ben topunu hemen çıkarırım. Prenses kurbağadan sıkıldığı için ne derse kabul etmeye karar verir. Tamam, ne istersen hepsini kabul ediyorum. Sen sadece topumu kurtar. Hepsini yaparız. Söz. Kurbağa bunu duyar duymaz hemen kuyuya atlar ve kısa bir süre sonra kuyudan çıkarak altın topu çimlerin üzerine bırakır. Prenses topu aldığı gibi oradan kaçarak uzaklaşır. Kurbağa prensesin arkasından bağırarak "Dur, lütfen söz vermiştin, beni de yanında götür. Ben senin kadar hızlı koşamıyorum" demiş. Ama nafile, prenses gitmişti çoktan. Bir sonraki gün kral ve prenses yemek yemek için masaya oturdu. Prenses tam yemek yemeye başlayacaktı ki birden kapıdan bir ses geldi. Prenses, lütfen aç şu kapıyı. Prenses sesi duyunca kalkıp kapıya baktı. Kapıyı açar açmaz karşısında çirkin kurbağayı görünce "Seni çirkin şey, ne işin var senin burada? Nasıl gelirsin sen benim kapıma? Hemen buradan git." Kapıyı sertçe kapattı ve tekrar kralın yanına döndü. Kral kızının halini görünce dayanamadı. "Ne oldu kızım? Kapıda seni görmek isteyen bir dev mi var?" "Hayır baba, kapıda çirkin bir kurbağa var." "Ne istiyormuş bu kurbağa?" dedi babası. "Dün kuyunun yanında altın topum ile oynarken top bir anda kuyuya düştü. Kurbağa yanıma geldi ve topumu oradan çıkarabileceğini ama bir şartı olduğunu söyledi. Benimle arkadaş olmak istediğini söyledi. Ben de o anda kabul ettim. Ama peşimden buraya kadar geleceğini bilmiyordum. Şimdi kapımın önüne gelmiş, onu içeri almamı bekliyor."
Kurbağa kapının önünden ayrılmayıp "Prenses, kapıyı aç, bana söz vermiştin" diye seslenmeye devam ediyormuş. Kızım, söz verdiysen sözünü tutmalısın. Aç hadi kapıyı, al kurbağayı içeri. Prenses babasının isteği üzerine kalktı ve kapıyı açtı. Prenses kapıyı açınca kurbağa zıplaya zıplaya yanına geldi. Teşekkürler prenses. Beni sandalyede yanına oturt. Prenses sinirli sinirli kurbağaya baktı. Ancak babasının ona nasıl baktığını fark edince kurbağayı sandalyeye oturttu. Birlikte yemek yiyelim, dedi kurbağa. Prensesin iştahı kaçmıştı. Zorla da olsa biraz yemeğini yedi. Kurbağa ise iştahlı iştahlı daldı yemeklere. Biraz daha çorba alabilir miyim? Çok uzun zamandır böyle lezzetli bir şey girmiyordu mideme, dedi aç kurbağa. Prensesin tüm yedikleri boğazına diziliyordu. Sonunda kurbağa yemek yemeyi bitirdi. Hadi odana gidelim. Ben çok yorgunum. Bana o ipek yatağını hazırla, birlikte uyuyup dinlenelim. Yeter artık çirkin kurbağa, hemen bu saraydan gideceksin, diye çıkıştı prenses. Bir prensese bu sözler hiç yakışmıyor kızım. Bir soylu söz verdiyse eğer o sözü tutmak zorundasın. Sen de sözünü tutacaksın. Prenses istemeden de olsa kurbağayı parmaklarının ucuyla tutarak odanın herhangi bir köşesine koydu. Eğer buradan bir yere kıpırdarsan seni en karanlık ormana atarım, dedi. Kurbağa, ama ben de yorgunum. Güzel bir uyku uyumak istiyorum. Eğer beni de yanına yatırmazsan seni krala şikayet ederim. Prenses sinirle, sen gerçekten çok iğrençsin deyip kurbağayı tutar ve hızlıca duvara fırlatır. Kurbağa o anda ölür ve yere düşer. Prenses kurbağayı dürter ve numara yapma, kalk hemen der. Kalkmadığını anlayınca inanamıyorum, öldü mü gerçekten? Ben nasıl böyle bir şey yaparım deyip kurbağayı eline alır ve ağlamaya başlar. Sonra kurbağayı öper. Tam o anda kurbağa canlanır ve yere zıplar. Daha sonra da çok yakışıklı bir prense dönüşür. Sen de kimsin küçük kurbağaya ne oldu, der şaşkınlıkla prenses. Korkma, ben o minik kurbağayım. Sonunda bir prense dönüştüm. Sana başıma neler geldiğini anlatacağım.
Ben insanken çok bencil ve şımarık birisiydim. Bir gün sıkılmış ve ormana ava çıkmıştım. Hayvanları avlıyordum. Birden karşıma bir orman perisi çıktı. O hayvanların da canı var. Onlar senin oyuncağın değil, dedi orman perisi. Prens, sen benimle ne cüretle böyle konuşuyorsun? Ben kimim biliyor musun? Ben kralın oğluyum. Buraların prensiyim ben. Bu ormanda, doğada benim. Tek sahibi benim, demiş. Peri, sen biliyor musun? Doğanın tek bir sahibi vardır. O da Tanrı'dır. Bu evreni Tanrı yarattı. O hayvanları öldürmeye senin hakkın yok. Tanrı bu harika doğayı senin gibi şımarık bir prens yok etsin diye yaratmadı demiş. Prens, yeter artık, çok saçmaladın, çekil şuradan diyorken bir anda peri uzun bir kadına dönüştü. Seni bencil prens, seni bir kurbağaya çevireceğim. Bu sayede doğayı anlayacaksın. Aç kalan yılanlar senin peşinden koşacak. Tıpkı senin onları avladığın gibi seni avlayacaklar. Peri bunu dedikten sonra prens kurbağa olur. Prens ağlayarak, lütfen yapma peri, affet beni, bir daha asla doğaya zarar vermeyeceğim dedi. Yaptığı yanlışın farkına vardın ama seni affetmeyeceğim. Yine de sana büyünün nasıl bozulacağını söylemeliyim. Lütfen söyleyin, nasıl kurtulacağım? Kurtulmak ve tekrar insan olmak için her şeyi yapabilirim demiş prens. Kurtulmanın tek bir yolu var. Doğaya saygısı olmayan bir prenses bulup onun sana iyi davranmasını sağlayacaksın. Eğer başarırsa insan olacaksın demiş doğa perisi. Prensin anlattıklarını duyan prenses hatasını anladı ve kendinden utandı. Prens, üzülme prenses, artık bitti. Bundan sonra canlılara iyi davran, hepsine nazik ol. Prenses, sana söz veriyorum. Bundan sonra tüm canlılara karşı nazik olacağım. Tamam, söz verdiğine göre senden bir şey isteyeceğim prenses. Tabii ki, ne istersen yapabilirim. Sen gerçekten benim bugüne kadar gördüğüm en güzel kızsın. Ben sana aşık oldum. Benimle evlenir misin? Demiş prens. Güzeller güzeli prenses bu teklifi hiç düşünmeden kabul etti. Tüm olanları krala anlattılar ve evlenmek istediklerini söylediler. Kral evlenmelerine izin verdi ve evlendiler. Her gün birlikte bahçeye ve ormana gidip hayvanları beslediler. Yakışıklı prensi bir kurbağaya dönüştüren orman perisi onları gördü ve çok mutlu oldu. Sizi tebrik ederim çocuklar. Siz de artık iyi ve şefkatli insanlar oldunuz.
Aslında her insanın içinde iyi bir kişilik yatar. Ancak çoğu kişi bunu dışarı çıkaramaz. Siz doğaya iyi davranarak yüce birer insan olduğunuzu kanıtladınız. Çünkü doğayı seven ve doğaya iyi davranan insanlar iyi insanlardır. Prens ve prenses orman perisinin kendileri için söylediklerinden sonra uzun ve mutlu birer hayat sürmüşler.